Peki eleştiriyi seven biri misin?
Hiç sevmem ve hala çok üzülüyorum.
<laughs> Bence de sevmiyor bu arada.
Bence kimse sevmez. Kim sever ki?
Ee, ben bazen de eleştiriyi seviyorum.
Ha, gelişmek için.
Kırıcı olmadığı sürece.
E tabii tabii kırıcı ama şöyle kimin eleştirdiğine bağlı.
E tabii.
Siz akşama kadar eleştirin.
Evet, tamam. Ay canım benim.
Ama şimdi tanımadığınız insanlar sizi bir bıçak alıp böyle... Orada da şuna takılıyordum ben. Neden bu kadar böyle bu insanlar? Yani etrafımda bıçaklar, makaslar var gibi.
Kan görmek istiyorlar.
Hani der ya aile, e, e, annemiz, babamız, anneannemiz.
İğneler, evet.
Hani keskin bir şey ortada bırakma çocuğum hani.
Hı hı.
Kenara koy. E ben bu insanları niye koyamıyorum kenara? Bunları hangi çekmeceye koyacağız da bize değmeyecekler? Aslında benim hep buydu korkum. Sonra dedim ki yani bu işi yapıyorsan, hayat seni buraya getirmişse bir sebepten o zaman bunlar hep olacak. Alıştım. Hala üzülüyor muyum? Şeye üzülüyorum. Var olmalarını üzülüyorum. Bana söyledikleri şey değil. Bu yüzyılda her şey bu kadar savaşları, ölümleri, her şeyi bu kadar yaşayıp bu kadar her şeyi empati kurabileceğimiz yeterince şeye maruz kalırken hala nasıl bir kadın başka bir kadına hiç tanımadan bu kadar nefret dolu neden olabilir?
Evet.